Evet arkadaşlar, ilk programı yazma işlemine başlayacağız. Java'da Java programlama, programı yazma ve çalıştırma konu başlığıyla. Evet arkadaşlar, Java programı önce bir programa isim veriyorsunuz. Nokta Java şeklinde editörle yazılır. Java programınız yazıldıktan sonra ilk adım Java programıyla arkadaşlar, yani Java derleyicisiyle, derleyici programıyla sizin verdiğiniz isimli dosya class koduna, ara bilgisayar koduna dönüştürülür arkadaşlar. Java programını yazarken dikkat etmeniz gereken diğer bir özellik de Java'nın nesne sınıfının ismiyle dosyadaki ismin aynı olmasıdır. Yani aşağıdaki gibi javac isim nokta java şeklinde. Şimdi bunu bir örnekle size gösterelim arkadaşlar. Evet. Örneğimizde arkadaşlar ilk programımızı yapacağız. Biz programımızı yaparken public class ilk program dediğimizde bu arkadaşlar isimle bizim dosya ismimiz aynı olmamız gerekiyor. Burada class ismi deniyor. Biz arkadaşlar Java programlarına kısaca class deriz. Yani class'la program aynı şey. Evet. Daha sonra bir ana metot tanımlanır. Public static void main şeklinde. String arguments şeklinde. Bu standart bir tanımlamadır arkadaşlar. Her zaman bu şekilde yazılır. Bunu tasarlayan mühendisi bu şekilde düşünmüş ve biz bunu her zaman program yazarken en başa ekliyoruz. Bizim bu metodumuzun içindeki program kodları ise bu metoda bağlı olan şu iki parantez arasındadır. Mesela burada system out print ln yazmakta. System out print ln. Bu şu anlama geliyor. Sistemden dışarı yazdır. Neyi yazdıracak? Tırnak içindeki ifadeyi. Java sınıfına hoş geldiniz şeklinde ya da Java programına hoş geldiniz şeklinde bir mesaj yazdıracak. Şuradaki parantezimiz arkadaşlar, şuradaki parantezin kapatılmış halidir. Yani burada bir parantez açılmış. Bunun kapatılmış hali burası. Ve burada arkadaşlar metodumuzun da başlangıç yeri buradaki parantez, bitiş yeri ise buradaki parantez. Evet, aşağıdaki tanımı da sizler için okuyorum. Diyor ki class ilk program, class parantez içinde sınıf demiş. Nesne kökenli programlama yapısının temel taşıdır. Her class'ın kendine özgü bir ismi olması gerekir. Daha önce yazılmış class'lar import deyimiyle programa çağrılabilirler. Yeniden yazılmaları gerekmez. Class yapısı ve tanımlamaları üzerine daha sonraki bölümlerde daha çok detaylı örnekler yapacağız arkadaşlar. Bilgiler de vereceğiz size. Evet.
Burada public static void main parantez içinde string arguments demiş, köşeli parantez. Diğer dillerde fonksiyon olarak bilinir bunlar. C'de mesela bunu bir fonksiyon, subroutine, prosedür gibi isimleri vardır. Bizim burada ise program alt parçacığıdır. Bu program parçacıkları Java'da arkadaşlar metot olarak isimlendirilir diyor. Yani diğer dillerde bu fonksiyon, subroutine, prosedür gibi isimlendiriliyor. Java'da da biz buna metot diyoruz arkadaşlar. Evet. Metotların girdileri ve çıktıları olabilir. Bu metoda main ya da ana program denir. Public static void main diyor ya. Buna main ya da ana program denir. String değişken türü arguments köşeli parantez değişkeni girdi olarak girilebilir. Bu metotta void çıktı türü olarak kullanılmıştır. Void kelimesi bu metottan hiçbir çıktı alınamayacağını belirtir. Public metoda dışarıdan ulaşılabilme izni verir. Dışarıdan ulaşılabilme izni verilmiş. Bu tanımlar arkadaşlar örnekler yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. System out println. System out println'i az önce söylemiştik. Bu satır System out sınıfından println metodunu çalıştırdı. Aslında println diye ayrıca bir program varmış. Oradaki programı çalıştırıyoruz biz aslında. Println diye bir programı çalıştırıyoruz orada. Bu metot girişinde gönderilen string tipi değişkeni konsol çıktısına aktarır. Yani şunu diyoruz, bilgisayar ortamındaki veriyi arkadaşlar ekrana yazdırır diyelim. Fortran dilindeki write veya print, C dilindeki printf, C++'daki cout terimleri bu kodun Java'daki karşılığıdır arkadaşlar. Evet. Java sınıfına hoş geldiniz string'i aynen aktarılırken içinde C dilinde kullanılan temel kontrol terimleri yer alabilir ve aynen C dilindeki anlamlarıyla kullanılabilir. Bu kontrol terimlerinden en yaygın olarak kullanılan bazıları N, alt satıra geç, T, bir sonraki taba atla, R, gir tuşu bas, slash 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 işaretini yaz, slash tırnak çift tırnak işaretini yaz şeklinde gösterilebilir diyor. Evet, tanımlar bu şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar biz az önceki örneğimizi kısaca hemen Eclipse programını çalıştırarak yapalım. Birlikte yapacağız. Sizler de yapacaksınız. Hemen Eclipse programımız nerede? Bilgisayarımızın masa üstünde arkadaşlar. Bilgisayarımızın masa üstünde.
Şimdi bu programı arkadaşlar çift tıklayarak çalıştırıyorum. Çalışıyor arkadaşlar. Açılacak birazdan. Gerekli hazırlıklar yapılıyor. Evet, daha önceden yazdığım programlar karşıma geldi. Onları kapatıyorum. Çarpıdan kapattım. Şimdi arkadaşlar sizler program yazabilmek için öncelikle bir proje klasörü oluşturmalısınız. Programlarınızı da bu proje klasörünün içine yerleştirebilirsiniz. Mesela File, New'e geliyorum. Çeşitli projeler yapacağız. Ne projesi? C projesi mi? PHP mi? Java mı? Ne yapacağız? Bizim dersimiz Java programlama olduğu için Java projesi oluşturacağız. Bunu oluşturabilmek için New dedikten sonra arkadaşlar buradan Project seçeneğine geliyoruz. Yani proje. Tıklıyoruz. Biz şimdi ne projesi yapacaksak onun üzerine geleceğiz. Şimdi yukarıdan aşağı bakıyoruz. Java projesi yapacağız. JavaScript de yapabilirsiniz. Başka ne yapabiliyorsunuz? JVS var. Web ile ilgili uygulamalar var. Ama biz Java projesi yapacağız. Java'nın üzerine tıklıyoruz. Buradaki okuna da tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra Java Project seçeneği karşıma geliyor. Bunun üzerine tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra arkadaşlar Next diyorum. Next dedikten sonra projeme bir isim vereceğim. İşte biz bir sürü program yazacağız. Bu sefer projemin ismi ne olsun? Ne olsun? Programlar olsun. Yani birçok program yapacağım. Bir proje klasörü oluşturuyoruz. Bunun içinde de birçok program oluşturacağız. Ama bir klasör oluşturmamız gerekiyor. Oluşturduğumuz klasör de şurada yer alacak. Burada birçok klasör var gördüğünüz gibi. Biz de bir proje klasörü oluşturuyoruz. Finish dedim. Finish dediğimde arkadaşlar programlar isimli benim Java proje klasörüm burada oluşturuldu. Şimdi sıra geldi buraya ilk programımızı yazmaya. Arkadaşlar şimdi proje klasörümüzü oluşturduk. Şimdi ilk programımızı bunun içine oluşturacağız. Sağ tuşla tıklıyoruz üzerinde. Java'da programlara bundan sonra ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Class diyeceğiz. Tamam mı? Onun için new diyoruz. Oradan da arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. O klasörün üzerinde sağ tuşla tıkladım farkındaysanız. Class var burada. Class'a tıklıyorum. İşte ilk program ismine ilk program diyorum. İlk program. Tamam mı? Böyle bir isim verdim. Daha sonra finish'e tıkladığımda hazır birkaç tane kod ekleyecek buraya. Finish diyorum. Evet, geldim arkadaşlar. O kodlar geldi. Public class ilk program. Şimdi az önceki tanımımızda diyordu ki şuradaki isimle buradaki isim aynı olmak zorunda. Buradaki class ismi, buradaki ise program ismi aslında. İlk program .java diyor. Burada da public class ilk program diyor. Buradaki herhangi bir değişiklik yaparsanız arkadaşlar buraya değiştirmelisiniz. Yani isimler mutlak buradakiyle buradaki aynı olmak zorunda. Anlaşıldı mı? Şimdi ilk programımız. Burada bir parantez var. Burada bir parantez var. Burada açılmış. Burada kapatılmış. Ve bu parantezi hatta şuradan Enter'a basarak bir alta indirebilirim. Bu Class'ın arkadaşlar parantezleri bu parantez ve bu parantez. Bu class burada açılmış, burada kapatılmış arkadaşlar. Şimdi araya metodumuzu yazacağız. Yani ana programımızı. Ana metodumuzu yazacağız. Bunun için şöyle bir ifade yazıyoruz. Public static static void main diye. Bu her zaman standart bu şekilde yazılıyor. İleriki dönemlerde arkadaşlar bunu biz elimizle sürekli yazmayacağız tabii. Bilgisayar aslında Eclipse programı bizim için bunu ekleyebiliyor. İstersek biz. Bunun ayarını yapıyorsunuz, oluyor. Evet. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi bu ana metodumun açacağım ve kapatacağım. Nerede açacağız? Nerede kapatacağız? Enter'a basıyorum. İmleç hemen onun satırının başına indi. Burada bir parantez açıyorum. Arkadaşlar bir tane de parantez kapatıyorum. Bu ana metodumun arkadaşlar açılması ve kapatılması bu parantezlerle yapıldı. Şimdi Enter'a basarak parantezin bir tanesini aşağı indiriyorum. Aynı hizada indiğine dikkat edin. Bizim bu ana metodumuz burada açılıyor, burada kapatılıyor. Şimdi bu ana metodun içi neresidir diye soracak olursak. Şimdi burada tabii bir eksiğimiz var arkadaşlar. Parantez içinde size anlatırken unuttum, arkadaşım soru sordu. Ondan dolayı. Arkadaşlar şuraya string köşeli parantez argument yazacağız arkadaşlar. Evet, şunu yazacağız. Kırmızı yazıyoruz. Şimdi düzeldi. Arkadaşlar şimdi bu ana metodumuzun içine gerekli program kodlarını yazacağız. Bu ana metodumuzun içi neresi? Bu parantezlerin arası arkadaşlar. Tamam mı? Bu ana metodun, yani şu ana metodun içi neresi? Bu parantezlerin arası. Buraya yazıyoruz. System out print yazdım. Parantez açtım ve kapattım. Bir B harfi koydum. Onu siliyorum. Tırnak açtım. Java sınıfına parantez içinde bir daha yazdım. Ama kendisi o parantezi bir yanlış algıladı. Olsun. Hoş geldiniz dedi. Diyelim. Evet. Tırnağı kapatıyorum. Parantezi de kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Böyle bir mesaj yazdırdım arkadaşlar. Şimdi biz bu programımızı nasıl çalıştıracağız? Bu ilk programımızı yazdık. Bu programda arkadaşlar şu olacak. Sistemden dışarıya yaz anlamında bu. Nereye yazacak? Ekrana. Ya da diğer bir ifadeyle konsol denilen yere. Bakın burada bir ekran simgesi var. Bir de yanında konsol yazıyor. Şimdi Java'da buna konsol demişler. Kimi programlarda biz ekrana işte şu komutu yazdır. Ekrana şu işi yaptıran programı yaz deriz. Burada konsol adı bu. Tamam mı? Şimdi bunu çalıştırmak istersek nereden çalıştırıyoruz? Arkadaşlar çalıştırma yeri buraya geliyoruz. Burada ne var? Run. İster buradan çalıştırabilirsiniz. İster menüye gidin. Tıklayın buraya. Burada da var. Run.
Karşısına ne yazıyor? CTRL F11. İsterseniz klavyeden CTRL F11'e basın. Şimdi Run'a basıyorum ben. Bastım. Bakayım ne olacak? Java sınıfına, parantez içinde programına hoş geldiniz yazısını yazdırmış olduk. İlk programımızı yaptık. İlk programımız ekrana ya da diğer bir ifadeyle konsola bir mesaj yazdırmaktı.